Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda sizlere Steam topluluk üyesi rozetlerinden sohbet ekranında Steam ifadesi kullanın görevinin nasıl yapılacağını anlatacağım. Bir önceki Steam görevlerinde arkadaşlarımız bu görevi yapamadığını iletmişler. Onlara özel bu videoyu çekelim. En azından nasıl yapıldığını öğrenmiş oluruz. Gelin hep beraber başlayalım. Şimdi eğer hesabınız yeni ise yeni hesaplarda şuradaki sağ alt köşede arkadaşlar ve sohbet kısmı var. Bakın burada herhangi bir arkadaşım yok. Bunun sebebi yeni hesaplarda bir 5 dolarlık alım yapmanız gerekiyor ki bazı yetkiler açılmış olsun. O yüzden ben burada pasif olarak göreceksiniz. Kendi orijinal hesabıma geçiş yapacağım. Görevi orada anlatacağım size. Boş yere buradan bir de 5 dolarlık alışveriş yapmayalım. Şimdi öncelikle bu görevi yaparken şöyle bir hata alıyorsanız bilin ki henüz yeni hesabınız vardır ve 5 dolarlık bir alışveriş yapmamışsınızdır. Mesela geldim buraya, arkadaş ekle dedim. Burada benim öbür hesabımı bulayım. Aratalım. Bu benim kendi orijinal hesabım. Bakın arkadaş olarak ekle dediğim zaman ne diyor? Hesabınız bu özelliği kullanmak için gereklileri karşılamamaktadır. Daha fazla bilgi için Steam desteği ziyaret edin diyor. Girelim Steam desteğe. Bakın 5 dolarlık bir harcama yapmanız lazım ki buradaki yetkilere erişebilirsiniz. O yüzden bu görevi ben kendi orijinal hesabımda gerçekleştireceğim. O yüzden hızlıca geçiş yapıyorum. Şimdi diğer hesabıma geçiş yaptım. Bu topluluk rozetlerindeki sohbet ekranında bir Steam ifadesi kullan görevini yapabilmeniz için şu adımları izlemeniz gerekiyor. Şimdi şurada arkadaşlar ve sohbet kısmına geliyorsunuz. Bakın burada arkadaşlarınızı göreceksiniz. Mesela ben buradan kimi seçeyim? Şu kısmı seçeyim. Bakın burada arkadaşınızın sohbet kısmı çift tıkladığınız zaman açılıyor. Buraya mesela yazdınız. Diyeceksin ki ne zaman, hatta şöyle diyeyim, selam diyeyim. Şimdi bunu yazdıktan sonra bakın şurada bir ifade seçim ekranı var. Bu ifade seçim ekranını açtığınızda bakın bunlar Steam ifadeleri.
Zaten altında yazıyor. Bunlar Steam ifadesi değil. Neymiş? Lunar New Year Sale 2019 ifadesiymiş. Bunları kullanırsanız olmaz. Bu aşağıda bakın mesela Steam Board diyor. Steam ifadesiymiş. Steam ifadesi, Steam Facepalm. Mesela bunu seçtiğiniz zaman, gönderdiğiniz zaman Steam topluluk üyesi rozetlerindeki sohbet ekranında bir Steam ifadesi kullan görevini başarıyla tamamlamış olacaksınız. Bu kadar arkadaşlar. Diğer görevleri videolardan, yayınlamış olduğum videolardan bulabilirsiniz. Eğer takıldığınız bir bölüm varsa lütfen yorum olarak videonun altına bırakın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başarılı, eğlenceli oyunlar.